Konya'nın Beyşehir ilçesinde 2023'te UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Anadolu Selçuklu Devleti dönemi yapılarından ahşap direkleri, tavanı ve kündekari işçilikleriyle dikkat çeken Eşrefoğlu Camii'ne ilgi arttı. Bir önceki yıl 283 bin ziyaretçinin geldiği cami, Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap direkli ve kirişli camii unvanıyla Dünya Mirası kabul edildikten sonra 2024'te 411 bin ziyaretçi ağırladı.
21 eserimiz şu anda UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girmiş bulunuyor. Konya'dan da iki eserimiz var. Birisi Çatalhöyük ve dünyaca tanınıyor Çatalhöyük biliyorsunuz. Hem özelliği nedeniyle hem de UNESCO'ya girmesiyle birlikte. Aynı zamanda Eşrefoğlu Camii'nin UNESCO'ya girmesi dünyaca tanınır bir eser haline dönüşmesine neden oldu.
Anadolu Selçuklu Uç Beyliği Eşrefoğulları Beyliği'nin kurucusu Seyfettin Süleyman Bey tarafından 1299'da yaptırılan cami, Selçuklu geleneklerine bağlı Ulu Cami tarzında tasarlanan ahşap direkli ve düz toprak damlı camilerin en gelişmiş ve büyük örnekleri arasında kabul ediliyor.
Gerçekten Anadolu'da nadide eserlerimizden bir tanesidir. Bunun benzeri birkaç tane var ama bu büyüklükte, bu yükseklikte yok. Bir de aslını korumuş tek cami eser. Allah'a şükürler olsun ne deprem, ne yangın, ne sel felaketi herhangi bir şey geçirmemiş. Aslıyla duruyor.
Ön cephesi kesme taştan yapılan 726 yıllık cami, 48 ahşap direğin üzerine oturtulmuş ahşap tavanı, ahşap ve çini süslemeleri, kündekari sanatıyla yapılmış minberi, çilehanesi ve bey mahfiliyle ziyaretçilerini asırlar öncesine götürüyor.
Antalya'dan gelen çok turistimiz var, yabancı turist. Önceki yıllarda vardı ama çok azdı. Ama bu sene çok fazlalaştı. Bilhassa Koreli turistlerimiz çoğaldı. Aynı zamanda Konya'dan, Antalya'dan, Isparta'dan, yakın illerden çok rahat bir şekilde buraya ziyarete gelenler var.